İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün yakın zamanda birkaç program yaptığımız kentsel dönüşümden söz edeceğiz gene. Ve konuğum, değerli arkadaşım, hem konusunun uzmanı hem de konunun taraflarından, en yetkin taraflarından bir tanesi İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şube Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Emekli arkadaşım. Hoş geldiniz Ayhan Bey.
Hoş bulduk.
Bu kentsel dönüşümü daha hatta geçen sene tasarı halindeyken, yani kanun yeni çıkmışken ve ortalıkta pek görünmüyorken de çok tartışmıştık. Çeşitli toplantılar yapmıştık. Birlikte de bunları konuştuk ama artık yönetmeliği çıktı, rapor verilmeye başlandı ve hatta yeni bir yönetmelikte yeni tür raporlar verilecek. Yani bu ayrıntıya girmeyeyim de mesafe kaydedildi.
Hı hı.
Mesafe kaydedilmeye başladıktan sonra biz bir kez daha konuşalım istedik bunu. Gene isterseniz başından başlayalım işin.
Tamam.
Bu kentsel dönüşüme niye ihtiyaç duyuldu? Nereden başladı bu işte? Bir giriş yapalım isterseniz.
Kısa bir giriş yapalım.
Tabii, buyurun.
Hepimizin bildiği üzere hemen çok belli şeyleri söyleyeceğiz ama ülkemiz bir deprem ülkesi. Bu gerçeği artık bütün halk biliyor. Ve en son Van depremin sonrasında bu düzenlemeler, hemen Van depremin bir yıl sonrasında bu düzenlemeler arka arkaya 6306 sayılı yasa falan şekliyle, yönetmeliği şeklinde çıktı geldi. Şimdi en çok bakmamız gereken konu bir gereksinim miydi değil miydi? Birincisi o yasa kapsamında kentsel dönüşüm kelimesi orada geçmiyor ama kentsel dönüşüm tanımı içerisinde bütün bunları tanımlıyoruz. Bizim bu süreç içerisinde buna gereksinimimiz var mıydı? İkincisi, bu yasal düzenleme kentsel dönüşüm tanımının tam karşılığı mıdır değil midir gibi onlara da bakaraktan süreci getirmek gerekiyor.
Araya bir şekilde girebilir miyim? Zaten biz de geçen hafta buradan 15 gün önce Ankara'ya bir eğitime gittik yeni yönetmelik üzerine. Orada biz kentsel dönüşüm dediği zaman dur diyorlar. Bunun adı kentsel dönüşüm değil.
Değil.
Neydi? Afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi diyor. Yani tabii halk arasında tabii ki kentsel dönüşüm dendiği için bizim hem kolay geliyor hem de daha anlaşılır geliyor.
Evet, uzunca bir isim var.
Vatandaşın anlayabileceği şekilde geldiği için söylüyor. Aslında dediğiniz doğru. Tam karşılığı kentsel dönüşüm değil bu işi ve hatta kentsel dönüşüm ne şekilde olmalı, bu ona hizmet eder mi diye belki ayrıntıya da girmemize de neden olacak bu cümlemiz.
Tabii tabii. Tabii.
Evet.
Şimdi tabii bütün bunlara baktığım zaman o uzun ismi olan yasayı da ben çok kısa afet yasası desek daha biraz şey olacak. Aslında tam afet yasası değil de bir deprem yasası. Depreme, yapıların depreme karşı güvenli olup olmadığına ilişkin bir düzenleme.
Dolayısıyla şimdi ülkemiz deprem ülkesi. Bütün deprem sonuçları gerçekten çok ciddi yıkımlara neden oluyor. Bunu biliyoruz. Çok hızlı bir şekliyle bunu gidermemiz, telafi etmemiz lazım. Öncelikle mevcut yapı stoğumuz kötü durumda, onu biliyoruz. Her deprem sonrası bu mevcut yapı stoğuyla ilgili çok ciddi can kayıpları başta olmak üzere çok ciddi şeyler yaşıyoruz. Bunları yaşamayalım. Ha, bunları yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz aslında. Bizler inşaat mühendisleri olarak, artı inşaat sektörü olarak aslında bunun yapılabilirliği var. Yani böyle bir teknoloji bilim anlamında ulaştığımız nokta anlamında bunları yapabileceğimizi biliyoruz. Ama bir şeyler geçmişten gelen ve bundan sonraki önümüzdeki süreçte devam eden süreçte bir şeyler hep eksik kalıyor. Öncelikle bu kısaca afet yasası diyelim. Bu yasayla öncelikle hedeflenen şey mevcut yapı stoğu bir. İkincisi bir de çok kötü yapılaşmış şeylerin, kentlerin belli bölgelerinin, hani çöküntü bölgeleri diye tabir edilen, o şekilde tanımlanan bu bölgelerin de bölgesel anlamda bu yasa kapsamında değerlendirilmesi. Bu süreç bu şekilde bu yasa çıktı, arkasından yönetmeliği çıktı, arkasından işte riskli bina değerlendirilmesi, bizim deprem yönetmeliğinin 7. ilgili bölümüne göre yapılacak şekliyle tanımlandı. Şimdi son bir çalışma bu 7. bölümden daha biraz farklı bir değerlendirme de geliyor.
Evet.
Onun hazırlıkları var bakanlıkta. Böyle bir süreç izliyor ama bu süreç içerisinde gerçekten bizlerin şunu değerlendirmesi gerekiyor. Özellikle bütün bu tanımlanan şeyleri biraz çok birbirine karıştırmadan değerlendirmemiz lazım. Özellikle işte iki tanım çok öne çıkıyor. Riskli bina, riskli alan gibi. Şimdi ikisi biraz aynı yasa içerisinde ama ikisi ayrı ayrı uygulamalar.
Ayrı ayrı uygulamalar zaten şöyle biliyorsunuz, lisans alan kuruluşlar var riskli yapı belirlenmesiyle ilgili.
Hı
Riskli yapıyla ilgili lisans alan kuruluşların riskli alanlarla ilgili hiçbir yetkisi ve ilgisi yok zaten.
hı. Yok.
O bambaşka bir şey.
Başka.
O bir zaten bir devlet tasarrufu. Yani belediye diyebilirsiniz, hükümet diyebilirsiniz, devlet diyebilirsiniz ama bir üst kademe tasarrufu.
Evet. Hı. Doğru.
Yani tabii ve aslına bakacak olursanız sanki belki de esas amaç ona yönelik olmalıydı diye düşünüyorum.
Merkezi Bilgi İdaresi.
O ayrıntıya birazdan gireceğiz. Zaten ikisini ayırt edelim zaten dediğiniz gibi.
Hı hı.
Riskli bina ayrı bir şey, riskli alan ayrı bir şey.
Ayrı bir şey. Hı hı.
Evet.
Şimdi özellikle işte çok iyi söylediniz. Bu riskli alan ayrı, tamamen Merkezi idarenin, bir bakanlık, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kendi tasarrufuna yönelik olarak düzenlenmiş oradaki uygulamalar şeklinde ayrı bir uygulama. Şimdi bütün bu uygulama sürecinde çok da söyledik ama yasanın kendi içeriğinde falan hukuken çok ciddi şeyler var, sıkıntılar var. Halkı mağdur edecek, vatandaşı mağdur edecek gibi birçok sayacağımız birçok şey var. Yani bunları en azından yasa anlamında gözeten haliyle, bakan haliyle bir düzenleme eksikliği var o noktada. Bütün bunun yanında ayrıca o bölgelerdeki, o bölgeleri biraz daha riskli alanlardaki düzenlemeleri belki biraz daha kentsel dönüşüm kavramına yakın olarak daha değerlendirebileceğiz.
Evet, daha anlaşılabilir görünüyor riskli alanlar.
Ama tabii ki onların uygulamasının nasıl olacağı içerisinde çok ciddi soru işaretlerimiz var.
Tabii.
Çok çok önemli. Birincisi bu. Şimdi bakanlığın bu bölgelere ilişkin belli düzenlemeler var. İzmir'de örneği var. İlk örneği Karabağlar'da işte 540 hektardı yanılmıyorsam ve şimdiye kadar ülkenin birçok kentinde bu tür alanlar resmi gazetede Bakanlar Kurulu onayıyla tespit edildi, ilan edildi şu anda. İzmir'deki en büyük bölge, Türkiye'deki aslında tek bir kararla ilan edilen en büyük bölge şu anda. Çok büyük bölge. Binlerce konut, on binlerce insanın çok sayıda ondan fazla büyük mahallenin olduğu bir bölge. Önemli ölçüde şeyi barındırıyor, yani imar dışı yapıları barındırıyor. Önemli ölçüde altyapı sorunlarını barındırıyor ama bu bölgede yapılacak çalışmayı biraz daha kentsel dönüşüm kavramı içerisinde düşünerek yapmak gerekiyor. Bir yandan da orada çalışan, orada yerleşen, çalışan, oturan, oranın sakinleri anlamında onların hakları açısından da doğru değerlendirmek gerekiyor. Bu yasada ona ilişkin karşılığını bulacak, yasada ve yönetmelikte çok karşılığını bulacak hükümler bulamıyoruz, pek göremiyoruz. Bu uygulamanın biraz şeyi merkezi olduğu için yerellikle ilişkisi yok. Çünkü sonuçta bu tür yerleri ne kadar merkezi olarak planlasanız da gibi planlama süreci geçirecek. Çünkü bu alanların tamamı tamamen yıkılacak oradaki bütün binalar ve buranın yeniden bir planlanmasıyla yeniden yapılaşması söz konusu olacak.
Yepyeni bir imar planıyla çıkacak ortaya.
Yeni bir planlama süreci olacak ama bu planlama merkezi olarak yapılacak. Merkezi idare tarafından, yani şu andaki bakanlık, Çevre Şehircilik Bakanlığı üzerinden, belki işte TOKİ üzerinden gibi yapılacak. Şimdi bütün bu çalışma çerçevesinde aslında buradaki en önemli eksik Aslında yerel yönetimlerin işin içerisinde olmaması burada. Çünkü sonuçta siz bu planlamasını yapacaksınız, yapılaşmasını gerçekleştireceksiniz ama sonuçta buranın yönetimi, buraya götürülecek hizmetler yine yerel yönetim tarafından götürülecek. Yerel yönetimin kendi bütün kent bütününe ilişkin bütün düzenlemelerine uygun olması gerekecek. Kentin kendi kimliğine, geçmişten gelen kimliğine, yaşam tarzına, yaşam biçimine uygun olacak. Bütün bunların olması için de mutlaka bu çalışmanın içerisinde aslında yerel yönetimlerin olması gerekirdi. Hatta bu bile yetmez. Bunun ötesinde mutlaka ilgili tarafların da yer alması gerekiyor. İlgili taraflar kimdir? Örneğin işte bu uygulamayla ilgili doğrudan ilişkili olan kurumlar, kuruluşlar, kişiler. Bunlar üniversiteler olabilir, bunlar meslek odaları olabilir, belli oranda işte ticaret odası gibi bir takım kuruluşları da sayabiliriz. Bu ayak hep eksik, yani tamam merkezlerde ben karar vereceğim, ben planlayacağım, ben işini yapacağım şeklinde gidiyor. Dolayısıyla burada çok hakların mağdur olacağı veya yeterince bu planlamanın o kentin, kentlinin kendi taleplerine, beklentilerine cevap verebileceği konusunda çok ciddi soru işaretleri var. Bu bir tarafı. Şimdi ikincisine gelirsek, yani riskli binalara gelirsek. Riskli bina süreci bu bölgelerin dışında bütün kentin her binası için, Türkiye'deki bütün binalar için imarlı olan, çoğunlukla imara uygun yapılmış olan bütün binalar için geçerli.
Ya imar olmayanlar için de rapor verilebiliyor gayet tabii.
Olmayanlar için de geçerli.
Tabii.
Dolayısıyla aslında bu yasanın kapsamına baktığınız zaman iki kavramdan hareketle, işte riskli alan ve riskli bina kavramından hareket edersek bu yasa Türkiye'deki bütün yapıları kapsıyor. Riskli bina tanımına geldiğimiz zaman genelde bu riskli bina yapılaşmasını daha öncesinde yapmış, tam büyük oranda gerçekleştirmiş, tamamlamış yapıların tamamının değerlendirilmesine gidiyor. Bununla ilgili bakanlık lisans vererek bu işi yapacak kuruluşları, özel firmaları, büroları lisanslandırarak bunlar üzerinden yapılmasını öngörüyor ve burada da bir süreç tarif ediliyor. Bu süreçte bir başladığı anda geri dönülmeyecek şekilde duramayan bir süreç.
Bir kere karar verildi mi artık durmak yok. Sonuna kadar gidecek.
Bu süreç hemen hızlı bir şekilde süren, devam eden bir süreç.
Evet.
Hızlı yapmak adına veya başka şey adına olabilir ama gerçekten bunun kendi içeriğini belki çok hızlı bir şekilde düzenlendiği için bu içeriğin yeterince oluşturulamamış bir süreç. Örneğin işte Herhangi bir apartmanda oturan herhangi bir kişi, bir hak sahibinin bu süreci başlatmasıyla bu süreç başlayabiliyor. Aslında biraz daha bizim şu son günlerde çok ortaya çıktığı şekliyle geniş, daha uzlaşmayı öne çıkartan, insanları biraz daha uzlaştırmaya yönlendiren, oraya doğru teşvik eden bakış açısıyla yapılması daha doğru olacaktı. En azından aynı apartmanda oturduğumuz 10-20 daireden bir kişi onu yapıp da diğer kişiyle kavgalı, diğer kişilerle sıkıntılı, büyük ciddi sorunlu hale gelmesi yerine kişilerin hepsinin uzlaşmasını sağlattırıcı, sağlamaya yönlendirici şekliyle başlatılması daha doğru olacaktı.
Evet.
Birincisi bu. Bir kişinin başlaması oluyor. Hatta bir kişinin başlaması bu süreçte bazı suistimalleri bile akla getirmiyor değil. Yani kötü niyetlilerin bu işe, bu şeyi kullanmasını bile akla getirmiyor değil ve bunun bazı örneklerinde İstanbul'dan duyduğumuz şekliyle var.
Tabii. Biz şöyle karşılaştık Ayhan Bey. Şimdi ben bu riskli bir rapor veren firmalardan birinde bulunduğum için söylüyorum. Bu hesap yöntemi niye bu kadar zor diye sorduk. Yani şöyle, alt tarafı riskli bina ilan edeceksiniz. Niye bu kadar zor? Şöyle dendi, ileride sorun olabilecek, şikayetlere neden olabilecek bazı konular ortaya çıkabilir. Nedir ortaya çıkan şey? Farz edin ki bir vatandaş gerçekten kendi çıkar için istedi ki bu bina yıkılsın, yerine yenisi yapılsın. Belki iki kat imar fazlası vaktiyle vardı. Yani yeni verilme diye bir şey yok ama vardı. Veya çeşitli nedenlerle binam yenilensin nedeniyle yapıldı. Ama binada oturan diğer kişilerin buna katkı koyacak gücü yok ise şayet istendiği kadar kredi densin. Kredi de sonunda bir maliyettir yani.
İşte borç borçtur yani.
Yani borç borçtur, aynen öyle. Kredinin bir maliyeti var yani. Hele şöyle düşünün, İzmir bu bakımdan daha benim için biraz kritik bir noktada.
Şöyle.
İzmir hepimizin bildiği gibi biraz daha rantına, emeğine, normal yaşantısına düşkün insanların kenti.
Hı hı. Doğru.
Bir bakıyorsunuz vaktiyle bir karı koca emekli olmuş, son evi, eline geçen son parayla bir daire almış, içine girmiş oturuyor ve emekli aylığında geçiniyor. Şimdi deniyor ki bu bina farz edin ki problemli olacak şekilde riskli kararı alındı.
Hı hı.
Zaten tamamen kesinse riskli kararı alınmasa tamam, bu alınacaktır, sözüm yok. Ama tartışmalı bir şekilde riskli kararı alındıysa bu vatandaşa siz istediğiniz kadar ucuz kredi verin. Ucuz dediğiniz şey kredinin faizidir. Kredinin kendisi değildir ki ucuz olan.
Tabii ki.
Kredi kredidir. Atıyorum kafadan ayda 2000 lira, 1500 lira, 2000 lira alıyorlar ancak geçiniyorlar. Siz adamları getirdiniz, ayda 1500 lira, 2000 lira ödemeli, 1000 lira ödemeli bir şey kredi verdiniz. Nasıl verecek?
Tabii ki.
Bir suistimal burada ortaya çıkabilecek.
Çok zorlanacak.
Şu günlerde eğer problem ortaya çıkmıyorsa şundan dolayı çıkmıyor. Henüz daha heves safhasında çok istekliler başvuruyor.
Hı hı.
Yani sadece çok istekli olanlar başvuruyor.
Hı hı.
Arkalarında problem olanlar henüz daha başvurmaya başlamadı.
Hı hı.
Yani dediğiniz tespit çok doğru. Çok yakın zamanda karşılaşacağız bunlarla.
İşte şey bu dediğiniz son derece doğru. İşte bütün bu süreç bu şekilde başladıktan sonra artık durmuyor. Hukuken diyor ki yargı yolu açık ama yürütme durum.
Durduramazsın diyor. Yani bu süreç içerisinde bu binanın riskli bina tespit edilmesi, bu tespitin sonucunda tapuya bunların şerh olarak düşürmesi, yıkımın hak sahiplerince mutlaka 2 ayda bilemedin işte bir ay süreyle 3 ayda gerçekleştirilmesinin istenmesi hak sahiplerinden ve bütün maliyetler de hak sahiplerine yıkılıyor.
Evet.
Onlar tarafından karşılanacak diyor. Ha bununla ilgili işte bankalar kredi verir diyor ama sonuçta yine o kişilerin borcu, o kişiler ödeyecek. Sonuçta kendi binanızı kendiniz yıkın diyor sonuç itibariyle. Kendi binasını yıktıktan sonra oraya işte kendi aranızda anlaşın, bir müteahhit bulun yapın ya da yapamazsanız bir şekliyle bu haklarınızı çerçevesinde ben size başka yerden başka bir tür işte TOKİ'nin falanca yerindeki binalarından yeni bina hakkınızın karşılığı, değerinizin karşılığı oranında öneririm gibi bir süreç tarif ediyor. Bütün bu süreçte aslında vatandaş, hak sahibi olan kişiler hep kendi başlarına, kendi devletin aslında hani eskiden devlet baba denirdi ya, baba olarak görünürdü, hep böyle bir onun devletin korumacılığı.
Evet.
Aslında bütün buna biraz şey gözüyle bakmak lazım, biraz sosyal devlet anlayışıyla da bakmak lazım. Devletin kendi vatandaşlarına elini uzatması, onu koruyup kollayarak onun sağlıklı, güvenli yaşamasını, huzurlu, rahat yaşamasını sağlayacak şekliyle olması gerekirken bütün burada artık vatandaş biraz kendi başına kalıyor.
Evet.
Kendi başına kaldığının ötesinde birlikte oturduk, aynı apartmanda olduğu kişilerle biraz sorunlu, kavgalı noktaya doğru gidebiliyor. Dediğiniz gibi gelirleri uygun olmayan, son derece kısıtlı olan kişiler kendi oturdukları yerden bir başka yere göç etmek, taşınmak zorunda kalıyorlar. Hatta belki kiraya çıkmak, artık kendisi ev sahibiyken artık bir kiracı konumuna ve yaşı ilerlemişken, emekli olmuşken bu çok acıdır. Yani herkes ne der? İşte ben bir çalışayım, çalışma hayatımca bir para biriktireyim, başımı sokacak bir dairem olsun der. O başını sokacağı daire artık kendisinin yaşında hiç olmazsa kendi evimde oturayım der.
Yaşlılığımı rahat geçireyim.
Artık bu şeyden, bu amaca ulaşmış kişilerin bu şeyleri de elinden gitme tehlikesi var çok ciddi bir şekilde. Bu tehlikede olan kişilerin tekrar o yaştan sonra emekli olduktan sonra tekrar çalışıp tekrar bir yeni daire sahibi olmak ya da o daireyi yeniden yaparken katkıda bulunmak gibi bir şansları da pek kalmıyor artık, kalmamış durumda. Dolayısıyla aslında devletin bu konuda biraz daha vatandaşını koruyan, kollayan bakış açısı pek burada göremiyoruz.
Bu süreçte.
Orada bir işe ayrıntıya girmeye çalışacağım. Şimdi şu birkaç kere biz konuştuğumuz zaman, burada bir Büyükşehir Belediyesi'ne de bu konuyu konuştuğumuz zaman şöyle dendiydi. Canım binası çürükse tabii ki yıkılacak diye.
Ona bir şey demiyoruz tabii ki.
Ama tabii ama az önce cümle içinde kullandığınız bir sosyal devlet kavramı var. Bu sosyal devlet kavramının tam anlamıyla gündeme oturması, yerine alması ve gerekliliğini yerine getirmesi gerekiyor mutlaka.
Karşılık bulması da. Hı hı hı.
Şimdi gerçekten yani bir de avantajlar olabilen şeyler de var. Bakın benim karşıma birkaç kez geldi konuşurken, sohbet ederken. Şimdi çift daireli apartman, daire vaktiyle büyük yapılmış, yani eski mimari sistemlerle, daha ferah, daha rahat sistemlerle yapılmış. Atıyorum kafadan 150'şer metrekarelik iki tane daire, bir katta 300 metrekare. Müteahhit geliyor diyor ki ben bir kata diyor 3 daire yerleştireyim diyor.
Hı hı.
Gene rahat edersiniz diyor. İki daire sizin olsun, bir daire benim olsun diyor. Böyle bir olanak yaratılabildiği zaman tamam, o zaman yaşayanlar rahat edebilir.
Hı hı.
Ama az önce bahsettiğimiz konumda iki türlü kötü şey var, sıkıntılı şey var. Deprem riski altında olduğunu bileceksiniz. Elinize risk raporu var çünkü. Ve yıkıp yenisini yapamayacaksınız.
Hı hı hı.
İşte burada sosyal devletin daha fazla gündeme gelmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Lafı yerine oturuyor galiba.
Oturuyor. Şimdi bu sosyal devlet yaklaşımından bir şunu da söylemek lazım tam burada. Aslında bu tür binalardaki mülk sahipleri, daire sahipleri kendi oturdukları binayı satın almışlar. Bir müteahhit, bir yapımcı yapmış. İşte 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl önce neyse yapılmış bir dairede oturuyorlar. Tapusunu almış. Bu binanın normalde inşaat ruhsatına dayanarak yapılmış. Belediyede, arşivinde mevcut projeleri var. Ondan sonra bu bina bitmiş, bittikten sonra iskan iznini de almış, yapı oturma iznini de almış. Dolayısıyla bütün bu yasal şeyleri tamam. Dolayısıyla bütün bu yasal evreleri tamamlanmış, belgeleri kendi elinde oturduğu bir binada oturuyor. Bu ne anlama gelir? Ben yasal anlamda bütün gerekleri yerine getirilmiş bir binanın sahibiyim.
Güvence altında alınmış bir bina.
Ve bütün bu yasal süreçler hangi süreçten geçmiş? İşte gerek merkezi gerek yerel yönetimlerin denetimlerinden, onaylarından, koyduğu kurallardan geçerek alınmış. Dolayısıyla siz kalkıp diyorsunuz ki örneğin işte 90'lı yıllarda çok da eski değil yapılmış bir bina da oturuyorsun. Bu düzenleme gereği senin binan inceleniyor ve riskli çıkıyor. Riskli çıkan bu binada diyorsun senin binan depreme karşı riskli. Ya ben satın aldığım süreçte bütün hepsi yapıldı.
İşte ondan sonra tabii
Bu binanın deprem hesapları var, her şeyi ona göre uygun falan. Yani benim suçum ne vatandaşın deme hakkı var. Hak Devletin de buna ilişkin olarak tamam, deprem riski çok önemlidir. Bu bina gerçekten o günkü koşullara göre yapılmıştır ama şu andaki koşullar gereği daha deprem güvenliğini daha farklı bir noktaya, daha üst bir düzeye taşınacak bir binaya sahip olman gerekir deyip yanına şunu eklemesi gerekirdi. O süreçte senin hakların gereği depreme karşı güvenli bir yapı sahibi olman gereği yine aynı benzer konumda bir daireye sahip olman gerekir ve bu konuda ben kendi üstüme düşeni, sorumluluğu yerine getireceğim diyerek yaklaşması gerekir.
Hakların korunması, evet. Evet.
Ne yazık ki devletin bu eli pek uzanmıyor o noktada vatandaşa.
Tamam. Şu anda uzanmıyor. Hatta verdiği sadece ucuz kredi bahsediyor. Ucuz krediyi zaten söylemiştik.
Evet.
Devam edeceğiz Ayhan Bey. Bir ara verelim. Değerli izleyiciler, bir aradan sonra devam edeceğiz efendim.